Fire Fly herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir rehber videosunda sizlerleyim. Bugün bir videonun e, YouTube'da ne kadar zor yüklendiği hakkında bazı şikayetler var. Yani öyle bazı yerlerden duydum. İşte uploadlaması çok uzun sürüyor falan, sabahtan akşama kadar bekliyorum diye. Bunun çözümü arkadaşlar benim kullandığım programdır. Herhangi bir virüs vesaire yoktur içinde. Tabi güvenilir bir siteden indirdiğiniz zaman hiç e, olmaz. E, kullandığım program Render. E, kalite düşürmeden boyut düşürtme programıdır arkadaşlar. Mesela benim çektiğim bir video Fraps'la beş gigabayt. Bu ama seksen M B'ye kadar düşürtüyor. Okunuşunu unuttum. Bu Format Factory internete yazdığımız zaman Google açılsın. Format Factory Factory yazdığında buradan gezginlerden güvenli bir sitedir. Gezginlerden indirebilirsiniz. Ondan sonra kuruyor. Format Factory'yi açtığımız zaman arkadaşlar böyle bir şey çıkacaktır karşınıza. Burada ne yapacağım? Her şey çok karışık. Burada M P dört falan var. Eğer bir videonun e, kaydını, yani kalitesini düşürmek istiyorsanız, e, daha doğrusu boyutunu, e, bu A V'ye tıklayacaksınız. Böyle bir sekme açılıyor. Buradan tüm dosyalar diyor. Mesela ben resimler diyorum. Buradan örnek yok. Video, örnek videolar, mesela yabani hayatı seçeyim. Eh, geldi. Ee, tamam diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şey olmuyor. Neden başlamıyor? Aşağıda click to start, start yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, onu yaparak başlıyor. Ee, bence yani e, şey click to start diyor. Videonun boyutu çok yüksek, altmış gigabayt, elli gigabayt falansa sabahtan akşama kadar bekleyeceksiniz yani, o kadar çözüm yok. Yani boyut büyüdükçe süresi artar. Ee, bunu çıkaralım. Mantıklı bir şeydir. Format Factory üç nokta üç nokta üç nokta üç nokta beş benim kullandığım. Bu rehber bölümde bu kadar da kısa bir şey. Render Camtasia Studio yerine bu Format Factory programını kullanın. Benim yani sizler için daha iyidir. Ee, yani Ben Camtasia Studio'da kalite falan yani o, ama işte benim önerdiğim hem kalite düşürmeden yani H D bir şekilde ee, YouTube'a uploadlayabilirsiniz. Hem de yapması kolay oluyor, yani yüklemesi kolay oluyor. Böyle en azından mesela bayağı uzun yirmi dakikalık bir videonuz varsa yarım saatte yüklenmiş oluyor. Ama normal çekersiniz yirmi gigabayt falan olmuş oluyor ve yüklemesi bayağı yani yirmi saat gibi sürebiliyor. Bu rehber bölümünde bu kadardı. altıncı bölümde sizlerleydim. Tam altı mı beş mi hatırlamıyorum ama yedi de olabilir. Neyse. Bu rehber bölümünde bu kadardı. Bu arada yakında M C S G serimize başlayacağız. Ee, yani M C S G'de de güzelce oynayacağız. Ee, M C S G güzel bir yani Hunger Games serverı premium. Bu bölümün de sonuna geldik. Kısa bir bölüm oldu, farkındayım. Ama size anlatmak istedim yani.